Olamaz, artık her şey daha da kötüye ilerliyor. Canım ailem, acil toplanmamız gerekiyor. Çok önemli bir konu var.
He, babacım ne oldu? Polislikle alakalı olumlu bir geri dönüş alamadık mı? Ne yani, bu sefil hayata devam mı edeceğiz?
Maalesef canım ailem, polislik hayatımızın böylelikle sonuna geldik. Ben artık şehrin komiseri değilim. Şu an polis merkezinde yeni komiser seçiyorlar. Aslı, sen de polislik yapamayacaksın.
Olamaz. Tüm bunlar neden bizim başımıza geldi ki? Baba iyi de şimdi biz ne yapacağız?
Maalesef artık işçi olacağız. Şehirde kendimize yeni işler bulup bu şekilde para kazanmaya çalışacağız. Anneniz ve ben polisken maaş yetiyordu. Ancak çocuklar, artık siz de okula gitmeyip çalışmak zorundasınız.
İyi de baba biz daha çok küçüğüz. Hadi beni geçtim, bebek polisle Zeynep'in elinden ne iş gelir ki? Yani onlar ne yapabilir ki Allah aşkına?
Hiçbir şey yapamazlar. Ben çocuklarımı çalıştırmam. Gerekirse sabah akşam çalışırım ama onlar okula devam edecek.
Üzgünüm, üzgünüm ama okulun taksitlerini ödemediğimiz için Baldi öğretmen 3 çocuğumuzu da okuldan attı. O yüzden çocuklar, sizin de çalışmaktan başka şansınız kalmadı. Benim aklımda bir iki tane plan var. Aslı aşkım, biz seninle sokak sokak gezip karton toplayacağız. Sonra o topladığımız kartonları satıp para kazanmış olacağız. Çocuklar, siz de maalesef ama maalesef dilenmek zorundasınız.
Ne, dilenmek mi? Ya baba biz dilenmekten ne anlarız? Neyse, dilenmekten başka da bir iş yapamayacağımıza göre herkes hazırsa işçilik hayatımızın birinci gününe başlayalım. Belki de hayırsever biri o kadar çok para verir ki milyoner oluruz. Vay be, dilenciliğin bile kuralları varmış. Hemen üstümüzü başımızı kirlettik ki millet bize acıyıp para versin. Evet çocuklar, bu bölgede mi dileneceğiz?
Bebek asker abi, aşırı derecede karnım aç. Orada dilenirsek o yemek kokusundan ben bayılırım.
O zaman en iyi nokta burası. Marketten çıkan insanlar bizi acıyıp umarım burada para verirler. Hadi çocuklar, şimdi oturup dileneceğiz.
İyi de ben kimseden
Para isteyemem ki. Yani böyle bir adetimiz yoktu bizim abi. Nasıl yapacağız? Kim dilenecek?
Vallahi ben de dilenmem. Yani şu an bu durumda olmaktan bile utanıyorum. Sırf insanlar bize para versin diye üstümüzü başımızı kirlettik.
Allah Allah, sanki ben bu halimizden çok memnunum gibi. Yani neyse, tamam ben dilenirim. Siz sadece yanımda oturup biraz üzgün takılın. İnsanların bize para vermesini bu şekilde böylelikle sağlayabiliriz.
Aslı hadi gel aşkım, burada bir dünya karton var. Daha çok fazla karton toplamamız gerekiyor.
Aşkım ama bu kartonları alamayız çünkü bu kartonların içi çöp dolu.
Hay Allah ya, şu kartonları boş bir şekilde kimse atmıyor ki. Herkes içini pislikle onunla bununla doldurmuş. Daha çok az karton topladık. Altı üstü 4-5 parça karton toplayabildik. Bu kartonla eve sadece bir tane ekmek alabiliriz. O da anca yani.
O zaman vakit kaybetmeden hemen başka yerlere gidelim. Belki diğer yerdeki kartonların içi boştur. Onları hemen toplarız.
Doğru söylüyorsun aşkım, havada kararmak üzere, acele etmeliyiz. Şurada büyük malikanenin önündeki kartonlar boş olabilir. Hemen hızlı hızlı onları da kontrol edelim.
Aslında sadece karton değil de şuradaki çöpleri bile karıştırsak belki içinden bir dünya mücevher çıkar. Olamaz, bu kartonlar da dolu. Maalesef bunları da alamıyoruz.
Aşkım kartonu boş ver de aslında mantıklı bir şey söyledin. Şu çöplerin içini karıştırsak bilmiyorum. Gerçekten sence de değerli bir şeyler atmışlar mıdır? Çünkü buradakiler aşırı zengin.
Bence denemekten zarar gelmez. Zaten üstümüz başımız leş gibi oldu. İğrenç kokuyoruz. En iyisi çöpleri de bir kontrol etsek iyi olur.
Bu sesler de ne böyle? Kapının önündekiler kimsiniz siz? Gelin buraya.
Eyvah aşkım, ev sahibi çıktı. Hemen geri çekilelim. Allah geliyor. Buyurun beyefendi, bir şey mi oldu?
Evimin önünde ne arıyorsunuz ha? Benim kapımın önündeki çöpleri alabileceğinizi mi sanıyorsunuz siz? Belki hırsızsınız. Nereden bileceğim?
Yok efendim, ne hırsızı, görmüyor musunuz? Karton topluyoruz. Sizlerden ricam, bir daha karton atarsanız içlerini boşatın ki ben alıp onları paraya dönüştürüp yani ekmek kazanabileyim.
Allah Allah, neyi nasıl yapacağımı sana mı soracağım ulan ben? Ha? Bir daha benim evimin önünde çöp topladığınızı, karton aldığınızı görürsem ikinizi de var ya yok ederim, haberiniz olsun.
Tamam peki beyefendi, özür dileriz. Bir daha sizin kapınızın önünden karton falan almayız. Kerem gidelim aşkım.
Siz ne kadar vicdansız insanlarsınız be. Halimizi görmüyor musunuz? Bizim 3 tane çocuğumuz var. Onlar ne yiyip ne içecekler he, ne yiyecekler?
Beni ilgilendirmiyor kardeşim. O zaman gidip adam gibi bir işte çalış, para kazan. Hadi yallah, defolun defolun.
Bu insanlar ne kadar nankörler, ne kadar acımasızlar. Yürü aşkım yürü, gidelim. Başımızın çaresine başka bir işle bakarız.
Allah rızası için az çok demeyelim, boş geçmeyelim. 1 lira 2 lira lütfen. Hı, abicim atar mısın?
Defolun be iğrenç kokulu pislikler sizi.
Lafa bak be, iğrenç kokulu pislikler de ne demek? Bu insanlar ne kadar acımasız. Gözündeki gözlüğü satsa 3 günlük yemek paramız çıkar. Hıyar herif, defol. Hı, şuradan bir abla geliyor, belki bize acır. Ablacım 1 lira 2 lira lütfen.
He, çekilin şuradan be, defolun pislik dilenciler sizi. Ay, iğrenç kokuyorlar.
Gerçekten doğru söylüyorsun abi. Bu insanlar ne kadar kötü.
Altı üstü bir tane 1 lira ya da iki tane 1 lira verecek. Yani bu kadar da olmaz ki. Hepsinin cebinde bir dünya para var. Yani biz burada küçücük yaşımızla dileniyoruz. Bize bir 2 lirayı bile çok görüyorlar. Vallahi bu kadar terbiyesizlik olmaz yani.
Arkadaşlar şu halimizi görüyorsunuz. Daha sabahtan beri 1 lira bile toplayamadık. Yani lütfen bize acıyan herkes bu videoya like atabilir mi? Bir de eğer siz bizim şehrimizde yaşayıp bizim önümüzden geçseydiniz, bizi dilenirken görseydiniz bize kaç para verirdiniz? Bütün attığınız yorumlara tek tek cevap verip kalp atacağım.
Hadi hanım acele et bakalım. Hı? Çocuklar sizin burada ne işiniz var? Dilenmeye utanmıyor musunuz?
Utanıyoruz, utanıyoruz da ne yapalım, başka şansımız mı var?
Asıl para bunlarda zaten bey. Bilmiyor musun? Hep haberlere çıkıyor. Dilencilerin cebi para dolu.
Biliyorum biliyorum bilmem mi? Annesi babası evde sefa sürüyor. Ulan var ya siz çakalsınız çakal.
Ne çakalı be, ne sanıyorsun sen kendini? Annem babam gitti karton toplamaya. Bizim de gücümüz olmadığı için geldik burada dileniyoruz. 1 lira ver, vermeyeceksen defol git şuradan bey amca. Kalkarsam senin burnunu kırarım bak.
Yürü hanım yürü gidelim. Terbiyesiz herif seni. Allah size 1 lira vermez inşallah.
Yok artık, ettiği bedduaya bak. Allah size 1 lira vermez inşallah dedi. Ne yapalım? Biz de burada açlıktan öleceğiz herhalde.
Merak etme canım kardeşim, Allah büyüktür. Umarım karşımıza şöyle güzel bir şans çıkar.
Vallahi Ebrar, benim motorum senin arabandan daha hızlı. Kusura bakma da yarışabiliriz yani. He? Bebek asker, bebek polis. Siz ne yapıyorsunuz burada? Dilenciliğe mi başladınız oğlum, hayırdır?
Maalesef babam komiserlikten kovulduktan sonra işler hiç iyi gitmedi. Annemle babam şu anda karton topluyor. Biz de hiçbir iş yapamadığımız için burada dilenmeye başladık.
Bir şey diyeyim mi? Buradan bakınca çok komik şebek gibi görünüyorsunuz. <laughs> Özellikle Zeynep sen. Neden dalga geçiyorsun kızım? Utanmıyor musun? Yani yürüyün gidin be, yürüyün gidin. Madem bize hayır yapmayacağınız burada ne duruyorsunuz? Hayır yapmayacağınız da ne demek kızım? Ne yapayım, motorumu size mi bağışlayayım? Allah Allah Ebrar, bunlar can sıktı. Yürü gidelim kardeşim. Onlara da akşama kadar kolaylıklar dileyelim. Baksana enayiler daha 1 lira bile toplayamamışlar.
Yürüyün gidin şuradan be, yürüyün gidin. Sizin gibi arkadaş olmaz olsun. Tabii ki de bunu da anlamış olduk. Dost dediğin kötü günde belli olurmuş. Biz ne kadar kötü gündeyiz, siz gelip bizle dalga geçiyorsunuz. Yürüyün gidin.
Yürü abi yürü gidelim. Zaten burnumun direği kırıldı. İğrenç bir koku var burada.
Aşkım gel bakalım çocuklar ne yapmış? Belki para toplamışlardır. Çocuklar ne yaptınız? Para toplayabildiniz mi?
Maalesef babacığım, bir Allah'ın kulu 1 lira bile para vermedi. Üstüne üstlük önüne gelen herkes bizimle dalga geçti. Neymiş, annemiz babamız çok zenginmiş, bizi çalıştırıyormuş, biz yalan söylüyormuşuz falan falan.
Biz de kimin kapısından karton almaya kalktıysak kapıya çıkıp bizi azarladılar. Herkesle kavga ettik.
Maalesef çocuklar, şehrimizde herkes acımasız olmuş. Kimse cebinde para olmayan insana yardım etmiyor. Maalesef yani bu şekilde devam edeceğiz. Siz para bulana kadar dileneceksiniz.
Çok sıkıldık biz artık bu durumdan. Lütfen Allah'ım, lütfen bize yardım et.
Aslı kenara gel aşkım, araba çarpmasın. Hı, Haluk Bey, sizin burada ne işiniz var?
Kerem komiser, bu haliniz ne böyle? Siz dilenci mi oldunuz? İşçi mi oldunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Siz bu şehrin komiseri değil miydiniz?
Evet Haluk Bey, öyleydik. Ancak son yaşanan olaylardan sonra komiserlikten kovuldum. Karımla birlikte karton toplamaya başladım. Çocuklarım ise burada gördüğünüz gibi dilencilik yapıyorlar.
Kerem komiser, size kaç kere demiştim. Bir şeye ihtiyacınız olursa beni bulun demiştim. Siz neden bana gelmeyip burada dilencilik ve karton toplama işi yapıyorsunuz ki?
Merhaba, isminiz Haluk mu? Haluk amca, lütfen babama yardım edin. Çok zor durumdayız.
Tabii ki de yardım edeceğim. Mafyalar benim şirketime ve inşaatlarıma çökmeye çalışırken Kerem komiser beni mafyanın elinden kurtarmıştı. Ben de sonunda bunun karşılığını verebileceğim ve sizi bu dilenci hayattan, işçi hayattan kurtaracağım.
Haluk Bey, şirketinizde bana iş mi vereceksiniz? Gerçekten çok teşekkür ederim. Sonunda ailem dilencilikten, işçilikten kurtulduk.
Hayır Kerem komiser, size iş teklif etmiyorum. Size tam tamına 2 çanta para bağışlıyorum. Böylelikle artık milyoner bir aile olarak hayatınıza devam edebilirsiniz.
Ne? İki çanta para mı? Yıllardır polislik yaparım. 100 yıl polislik yapsam bu kadar parayı kazanamazdım. Siz ne yapıyorsunuz Haluk Bey? Çok teşekkür ederiz.
Haluk amca, Allah sizden razı olsun. Gerçekten çok ama çok teşekkür ederiz. Artık biz de milyoner bir aileyiz.
Lafı mı olur Kerem komiser? Eğer ben bu paraları kazandıysam sizin beni mafyalardan korumanız sayesinde kazandım. Gerçekten tekrar çok ama çok teşekkür ederim. Eğer bu parayı bitirebilirseniz ki bitmez, biterse tekrar gelin. Aynısından tekrar veririm.
Çok teşekkür ederiz. Artık bu sefalet hayattan kurtulduk. Şimdi mis gibi uzun bir tatile çıkabiliriz.
Allah sizden razı olsun Haluk Bey. Sizler sayesinde tekrar çok ama çok güçlü bir aile olacağız. Çok teşekkür ederiz.
Baba, canım babacığım, öldürdüler seni. Anne, biz artık ne yapacağız? Babam da yok, ne yapacağız artık biz?
Evet, bebek asker abimi hiçbir zaman affetmeyeceğim. Babamızı öldürdü.
Artık babamız yokken bu şehirde çok fazlasıyla savunmasız kalıyoruz. Babamı öldürdü. Bebek asker abimi ben de hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Bir şekilde başımızın çaresine bakacağız çocuklar. Çok üzgünüm. Kerem, aşkım, bizi bıraktın gittin. Artık benim bebek asker diye bir oğlum yok.
Evet, benim de yok. Canım babacığım, seni çok özleyeceğim. Biz daha kocaman adam olacaktık, polis olacaktık. Ama sen tüm bunları artık göremeyeceksin. Leyla da ben de artık çok kötü bir durumdayız.
Ben babamın intikamını alacağım. O bebek askeri öldüreceğim. Benim öyle bir abim falan olamaz.
Gerçekten artık her şey bitti. Hı, bir dakika, ne oluyor? Olamaz, babamın mezarından sesler geldi. Anne, sesler devam ediyor. Bir şeyler oluyor. Yemin edeyim bir şeyler oluyor aşağıda. Mezarın içinde bir olay dönüyor.
Evet, ben de duydum. Bu sesler de neydi böyle? Çok korkutucu.
Acaba babam ölmedi mi?
Anne, üzgünüm ama benim mezarın içine giymem gerekiyor. Çünkü mezardan sesler geliyor. Belki de babam ölmedi. Belki de babam içeride can çekişiyor. Ya da başka bir duyumun içerisine düştü. Acilen içeri giyip kontrol etmem lazım. Babamı kurtarmam lazım.
Anneciğim, bu çok tehlikeli. Fakir amcanlara falan haber verelim. Daha önce de şehirde başımıza böyle şeyler gelmişti.
Hayır, hayır, bunu yapamayız. Şimdi gidip onları bulana kadar vakit kaybedeyiz. Bu çok tehlikeli bir duyum olabilir. O yüzden de benim hiç vakit kaybetmeden mezarın içine giymem lazım.
Mecnun, ben de seninle geleyim.
Hayır hayır, benimle en iyisi kimse gelmesin. Ben tek başıma giyeyim. En azından bir şey olursa da bir iki kişiye oymasın. Sadece bana bir şey oysun. Hem belki babamı içeriden kurtarabileyim. Üstümde çok fazla silah da var. Hadi ben gidiyorum.
Burada seni bekliyoruz anneciğim. Hadi çok dikkat et.
Hadi bana şans deyin. Ben gidiyorum canım ailem. Şimdi şu yalayı da kıyalım. Birazcık deyin gibi duyuyor ama hadi atlıyorum, bana şans dileyin.
Anne, ya Mecnun içeriden gelemezse?
Merak etme anneciğim. Mecnun da aynı rahmetli babası Kerem gibi çok güçlü ve yapamayacağı şey yok. Mutlaka halleder.
Ne kadar yüksekten düştüm ama hiçbir şey olmadı. Kesin burada ters bir duyumlar var. Hı, olamaz. Ulan bu da kim böyle? Babamın mezarında babamın farklı farklı klonları, kötü halleri mi var? Şunu hemen bir an önce öldürüp aradan çıkarmam lazım. Hı, tamam başardım. Ulan bu yası neyesi? Babamın mezarına bak, labirent gibi bir yer. Olamaz, burada da bir ileği var.
Hı, olamaz, babamın tung tung sahuya dönüşmüş hali bile var. Allah kahretsin, bu mezarın içi çok tehlikeli. Babamın kötü kötü klonları var. Hemen şunu da öldürelim. Tamam, önce bu taraftan gideceğim. Tamam, hemen şundan da kurtulalım. Tamam, çok güzel. Allah'tan yanıma fazla fazla silah almışım. Hemen bundan da hızlı bir şekilde kurtulalım. Nereye gidiyor? Hı, en arkaya da giden bir yol var ama buradan giden bir yol da var. Bu yası kapalı gibi duruyor. Şöyle ilerleyelim. Bu yası da kapalı bir yer. Oğlum farklı bir dünyaya geçti açılıyor herhalde. Her neyse. Tamam, şuradan şöyle ilerleyelim. Geldiğim yolu kaybetmemem lazım. Yoksa çok daha tehlikeli bir duyum olur. İlerleyeceğim, ilerleyeceğim ama çok korkuyorum. Babamın çok farklı derecede klonları var. Evet, karşı tarafta klon dolu. Tamam, ben nereden geldim? Önce bir onu karıştırmadan unutmayayım. Tamam, ben buradan geldim. Bu tarafa gittim. O zaman şimdi sıra bu tarafta. Tamam, yavaş yavaş ilerlemem gerekiyor. Şimdi direkt elime silah alayım. Farklı bir silahla devam edeyim. Buradan gideceğim ama galiba bu yası da bir yere gidiyor. Hı, bu alan kapalı. Tamam, geldiğim nokta. Hı, olamaz. Burada da bir klon var. Neyse, ilerledikçe artık neyin ne olduğunu göreceğiz. En iyisi önce buradan devam etmek. Şimdi hızlı bir şekilde şunlardan da kurtulalım. Bunlar babamın iğrenç klonları. Ulan hepinizi öldüreceğim. Şuna bak. Babamın bu hali neymiş böyle? Ayağı falan yok. Yani aşırı derecede korkunç duyuyor. Bunlar babamın neden mezarının içinde anlamıyorum. Hemen şundan da kurtulayım. Biraz daha ilerlemem gerekiyor. Hala her yerde babamın kötü ikizleri var. Bundan alan ölmüyor. He, başardım. Tamam. Son olarak burada bir tane daha tung tung sahuy var. Tamam, mermim bitti. Hemen farklı bir silah geçelim. Bundan da kurtulduğuma göre şimdi az önceki farklı yoldan devam etmem lazım. Gerçekten bu yası labirent gibi bir yer. Buradan kurtuluşum çok zor, çok zor. Yukarı nasıl çıkacağım bilmiyorum ama tamam, bu taraftakileri bitirdim. Bu taraftakileri de bitirdim. Şimdi son olarak bu tarafta bir yol kaldı. Hemen hı? Lan arkada bir kapı var. Olamaz, kapının önünde de muhafız gibi tung tung sahurlar var. Arkadaşlar çok tehlikeli durumun ortasındayım. Lütfen o kapıdan geçtikten sonra belki de babamı bulabileyim. Lütfen arkadaşlar, o kapıya ulaşmam için hemen herkes bu videoya like atsın. Evet, şimdi elime daha güçlü bir silah aldım. Hızlı bir şekilde şu kapıya doğru ilerlemem lazım. Ulan bunlar da ne böyle? Burada bildiğin mezarın içinde bir... Yani burada bir krallık var bildiğin. Neyse, hemen şunu da öldürelim. Tamam, bunlar galiba bize saldırmıyorlar. Ama saldırmayacaksa neden burada klonlar var ki? Neden babamın kötü ikizleri var anlamış değilim. Bu kapının içinde ne olduğunu da o kadar çok merak ediyorum ki. Bunları da hala olamayız. Bunlar bana saldırmaya başladı. Tamam, gelin buraya gelin.
En son bunlardan da kurtuldum ve başka kötü ikiz ve Tung Tung Sahur klonu kalmadı. Şimdi bu kapıyı açtığımda acaba içeride neyle karşılaşacağım çok merak ediyorum. Baba! Babacım orada yatıyor işte, gözleri kapalı. Kurtaracağım seni baba. Buradan çıkaracağım. Çünkü bu yası bir mezar değil. Bu yası bildiğim bir kıyallık. Ama aşağıda lavlar var. Şuraya bak. Bu yayı geçmeyi başarmam lazım. Eğer düşersem vallahi ben de ölüyü gideyim. Babamın mezarında da ölmek istemem yani. Merak etme babacım. Geliyorum. Seni buradan çıkaracağım. Kurtaracağım seni. Tamam, çok az kaldı. Bunu da geçtim ve son olarak bunu da geçtim. Evet, başardım. Baba, babacım iyi misin? Lütfen kendine gel baba, ölmüş olamazsın.
Ah, kötü ruhlarım öldü. Mecnun, çıkar beni buradan.
Baba, canım babacım, aslan babacım yaşıyorsun biliyorum ama seni buradan çıkarmam epey zor olacak. Şimdi babamı buradan nasıl çıkarabileyim hemen bir düşünmem lazım. Şu an babam benden çok ağır ve daha büyük. Babamı ellerimle taşıyabileyim aslında ya da sırtımla taşıyıp ama şuradan zıplayabileyim miyim onu bilmiyorum. Neyse, merak etme baba, tüm gücümü kullanıp az sonra seni bu mezarın içinden çıkaracağım, söz veriyorum.
Bu sesler de ne? Mecnun geliyor galiba. Mecnun olamaz, ne yaptın?
Anne, anneciğim kurtardım babamı, çıkardım mezardan. Merak etmeyin, her şey çok güzel olacak. Aşağıda öyle şeyler yaşadım ki babamın kötü ikizleri, kötü klonları bana saldırmaya kalktı. Vurdular birkaç tane ama hepsini öldürdüm. Ve sonra babam benimle konuştu biliyor musunuz? Yani babam ölmemiş.
Ne? Bu bir mucize. Hemen hastaneye gidelim hadi.
Evet, hiç vakit kaybetmememiz gerekiyor. Babamın kurtulması için onun acilen hastaneye gidip ameliyata alınması gerekiyor. Çünkü her yeri birazcık fazla yanmış. Bebek asker abim onu lav çukuruna attığında demek ki çok canı yandı babamın. Sana söz veriyorum babacım. Sen yeter ki gözünü aç. Senin intikamını en acı şekilde alacağım. Bebek asker abimi öldürmeden artık bana yahat yok.
Önce bir Kerem iyi olsun da intikamı düşünürüz. Çabuk koşun.
Canım babacım, merak etme. Herkes senin için çabalıyor. Doktor beyler senin için pansuman yapmakla uğraşıyor. Merak etme, çok iyi olacaksın, kurtulacaksın buradan.
Evet, doktor bey hiç durmadan bir şeyler yapıyor. Galiba babamın pansumanını tamamlamaya çalışıyor. Baksanıza, sürekli gidiyor geliyor bir şeyler yapıyor.
Mecnun, sen gerçekten bir kahramansın anneciğim. Babanın hayatını kurtardın.
Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapaydı anneciğim. Şu babamın haline bak. Gerçekten kocaman şehrin koca Kerem komiseri ne hallere düştü. Hem de oğlu tarafından. Gerçekten çok yazık. Tüm bunları bebek asker abimin yapmış olması çok üzücü bir durum.
Artık bizim öyle bir oğlumuz yok. Yani bebek asker diye birisi bizim için artık yok.
Bir dakika, doktor bey çıkıyor galiba. Geldi, tamam, hemen konuşalım. Doktor bey, babamın durumu nasıl? İyi olacak mı?
Evet, sürekli oksijen kaybı yaşamış. Birazcık daha oksijen kaybetseydi buraya gelene kadar ölmüş olurdu zaten. Neyse, artık bir süre burada dinlenecek.
Peki şimdi görebilir miyiz?
Evet ama lütfen abartmayalım. 5 dakika görseniz yeterli.
Tamam doktor bey, çok teşekkür ederiz. Anne, Leyla, hadi gelin. 5 dakikada oysa babamı görmemiz lazım. Babacığım biz geldik. İyi misin? Aç gözünü lütfen.
Ah, çocuklar, Aslı, iyi olacağım, merak etmeyin. Mecnun, kahraman oğlum, kahraman oğlum.
Evet, kahraman bir oğlumuz var Kerem. Seni hiç korkusuzca mezarın içine girip kurtardı.
Olur mu öyle şey? Lütfen böyle şeyler söylemeyin. Benim yerimde kim olsaydı aynı şeyi yapaydı.
Ah, hayır yapmazdı. Sen beni kurtardın ama beni oraya düşüren de benim oğlum. Bunu unutma Mecnun. Ah.
Neyse, bunları konuşup da daha fazla yorulma babacığım. Lütfen bir an önce kendine gelmeye çalış. Evet babacığım, aslan babacığım benim. Yavaş yavaş kendini toparlamaya çalış. Seni kurtardığım için çok mutluyum. İyi ki mezarına giymişim. Daha buradan çıktıktan sonra intikam alınacak.